Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hesabımı tanıtacağım. Bir arkadaşın isteği üzerine hesap tanıtım videosu çekiyorum. İlk olarak sizlerle karakterlerden başlayalım. Karakterlerde Ronaldo var. Bunu Ronaldo'yu Krono kutusundan çıkarmıştım. Alok var önemli olan. Onu elmas yükleyip almıştım. Başka Shiru herkese bedava verdi zaten. Kelly, Hayato, Luketa, A124, Joseph, Moko, Palamo, Maxim, Kla, Miguel, Antoni, Misha, Nikita, Olivia, Andre, Ford, Nula, Primis. İşte böyle karakterler de çok şey yok. Kasada kostüm olarak bunu zaten herkese bedava sihirli küp vermişti. Oradan aldık. Bu pesimistik mağazadan gelmişti. Orada bu var. Bunu 19 elmasa çıkarttık çarktan. Bu var. Sonra bundan hepsi yok işte bir kısmı. Bu altın otomatıydı zaten. Bu var. Bu şimdiki altın otomatı. Bunu herkese bedava vermişti oyun. Bu var. Bu var. Bu pes. Bunu da 9 elmasa çıkarmıştım. Başka göstermedim. Böyle var tek tek. İşte çok sıkmak istemediğim için hızlıca gösteriyorum. İşte böyle en güzeli. Başka bu var. Dur kız karakter hemen seçeyim. Kız karakterden bu var. Bu var. Bu. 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 Çoğunu genelde bedava verdi oyun. Etkinliklerden falan. Bu. Bu. Burada göstermediğim bu falan var tek. Bu var. Böyle tekli üstler de var bu aya.
Buralar pek önemli değil. Ortaklardan Winston var. Bu var. Kedi, köpek. Bu panter var. Kostümler. Bunlar var. Koleksiyonda bu ifadeyi 19 elmasa çıkardım. İkinci açışta bu var. Bu pesten veriyordu zaten. Bunu da bedava çıkardım. Bunu da bankot etkinliğinde elmas biriktirip açıyordum. Bir 100 elmas falan biriktirdim. Açtım. 3 tane banko çıktı. Öyle almıştım. Bunlar da çarktan falan çıktı. Para yatırınca veriyordu bunu. Bunu da 19 elmasa çıkarmıştım. Araçlardan bunu herkese bedava verdi zaten. Bu motor var. Bu var. Bu var. PES'te bu var. Bunu bedava vermişti zaten. Bunu da para yatırınca verdi. Çantada bu var. Bu, bu, bu. Çoğunu genelde bedava verdi. Bazılarını kendim elmas biriktirip açıyordum etkinliklerden. Öyle çıktı. Çok sıkmak istemediğim için hızlıca geçiyorum. Ganimet kutusunda öyle çok fazla bir şey yok. Sörf tahtası. Paraşütler de bunlar. Pinler, avatar, bayrak. Silahlara geçelim. M4A1 bu var. Bu AK Drago var. Bunlar şans otomatından çıktı. Oyun bunu bedava verdi. Bunu da bölgesel savaştan açtım. İlk açışta kalıcı geldi. Bu M249 zaten PES'ten. Famas'tan, otomattan falan çıktı genelde. AUK. AUK da şans otomatından çıktı. Bu da çarktan çıkmıştı. MP5'lerde bu var. Bu. Bu. P90'dan bir bu var. Ve ay işte Thompson pardon. Bu şans otomatından çıktı. Başka yok pompalarda. Bu çıkmadı. Yakında bunu çarktan çıkarmıştım. Bunu zaten oyun etkinlikten veriyordu bunları. Bunlar var. Pal olarak, sopa olarak da bu. Yumruk yok. El bombası olarak bu var. Bu, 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 bu. Gardiyan duvarda bunu ücretsiz çıkarmıştık. Bu var.
Dur bunu kuşanacağım. Uzun zamandır bunu. Bir de bu var, bu kadar. Profilde zaten böyle. Bu profil göstermeye gerek.